Almazsan beni Kempes böyle benimkini görürsün.
Koyduk annem. Koyduk anneciğim koydum.
Almıyorsun bizi.
Olgun'a bir şey söyle. Olgun'a. Olgun bak bir şey söylüyor sana. Olgun'a.
Anlaşma hala geçerli.
100 bin dolar nakit.
Yüz bin fiş.
100, 100 bin fiş. E, Lord Palas'ta da
Üç katıydı Allah. Şeye ararım. Koyun Alanya'ya koyun.
Lord, Lord Palas'ta da beleşe kalma.
Tabii o.
Tamam Murat'ım. Ne var yavrum? Tamam.
Böyle olunca iyiyiz ama ha.
İmparatorum benim de. E anlat.
Derbi maçı nasıl?
Çok güzel.
Kaç tane gol kaçırdı?
Çok güzel.
Kaç tane gol kaçırdı?
Ama çok sakinsin be.
Sen hocana güvenmiyor musun ya?
Çok sakinsin be Sergen. Buz gibisin.
Ne yaptın ama?
Şey şey Ersun Yanal yedi kendi kendini.
Abi o küme düşüyordu ondan.
Abi aramızda fark var. O küme düşüyor.
Aynen.
Ben beşinciliği oynuyorum.
Ama televizyonda güzel konuştun tamam mı?
He?
Televizyonda güzel konuştun.
Var.
Hadi yak. Lord Palas'tan yak.
İbnelerin telaşı kadar varmış oğlum ya. Telaşlandığı kadar varmış ya ibnelerin ya. Ruh gibilerdi lan. Lan iki üçü yapacaktım ya sen ya.
Evet.
Ha?
Ama sizin oğul.